Merhabalar arkadaşlar. Bu niye açık? Söyleyeyim. Çünkü bu videolarda yorumu kapalı olmuş. Yani bacağım kırıldı. Şu an gerçekten şu an üstüne zar zor basıyorum. Şu an yataktayım. Uzanıyorum. Bacağım çok acıyor. Aşağı geçmiş olsunuz olsunuzu alırım. Şurada bir yerde düşmüştüm.
Kapının önünde mi? Ya ben oradan bulmadım. Hadi ya hadi hadi.
Sen bulmadın ki ben buldum.
Murat sen oynuyor musun oyunu? Oynuyorum lan. Gel şuraya otur.
Evet mı?
Oynayacak ya şimdi.
Aa. Sayın sen de video çekme. Sen YouTuber'sın. Sen de gel buraya.
Gel Eyüp. Gel buraya.
Vallahi.
Ben yüzümü gösteremem. Gel sen buraya gel bir. Sen buraya gel. Ben buradan çekeceğim. Ben, ben sayılmıyorum. Ben çekeceğim buradan. Bu arada şey altı dakikamız kaldı, haberiniz olsun.
Tamam hadi yallah. Burayı. Burası sorun.
Ben karıştırıyorum.
Hayır.
Hadi ya, beş dakika başta.
İnşallah bu video telif yemez.
Wow, Murat kafamda.
Yavaş teker teker konuşuyor.
Hadi hadi hadi. Doğru mu cesaretlik mi dedim, cesaret dedim baş.
üç yüz altmış olabiliyor bunda.
İsmail Berat mı?
Wow, Murat kafamda.
Yavaş teker teker konuşuyor.
Hadi hadi hadi. Doğru mu cesaretlik mi dedim, cesaret.
O yüzden sen bak.
Bunlar bu arada benim şu Mert benim birazdan video gelecek oradaki Mert.
Bu olanı yere soruyor. İsmail hadi ya. Cesaret dedim.
Lan bitiyor bitiyor zaman bitiyor.
Hadi.
Ay, aklıma bir şey gelmiyor. Sen bana sor.
İsmail biraz önceki birazdan atacağım videodaki İsmail.
Ben dışında.
Hayır ben kameramanım bana. Ben ben ben, ben girmiyorum ben girmiyorum. Ben
İlk sokak videomuz bu.
Aa!
Hmm, şimdi Murat.
Bu sahnede düşüyordum aynen.
Doğru mu cesaret?
Cesaretlik ulan.
Cesaret.
Ya dört dakika kaldı hadi ya.
Git tuvalete git. Herkesin nefesini göster.
Lan öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok.
Gerizekalı.
Lan ananı baba.
Dayı diğeri de kolay gelsin. Halay mı çekiyorsun lan?
Aa, lan bacağım kırıldı. Aa!
Evet bak tam bu sahnede orada gerçekten ağlamak üzereydim.
Ne var onu gör.
Yalan yok, ağlamak üzereydim.
Kendi uğraşıyor salak.
Bacağım yamuldu.
Yardım edemeyiz.
Bekle telefonu iki dakika ben tutayım.
Aynen. Ona döndürürüz.
Ee, kalkmıyor, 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 kalkmıyor.
Şöyle hemen döndür.
Ah!
Kalkmıyor.
Video çek.
Sen Sait arkadaşlar, Sait düştü. dört ya da üç dakikamız kaldı.
Aa. Aa. üç dakika.
Ana yine Murat Eylül soruyor.
üç dakika kaldı.
Yok.
Ha zaten sormadı ki.
Sor sor, daha sormadı.
Niye? Normalde on beş dakika yapacaktım. Bacak orada düştüğüm için. Normalde orada basıldık diye video başlığı atacaktım. Ben de öyle düşünüyordum ama bunların bu arada hiçbiri kurgu değil. Aşağı kurgu yazarsanız üzülürüm yani. Şu an bacağım fena ağrıyor. Şuradaki Eyüp'e küstüm bu arada. Videodan sonra bir sürü şey yaptı bana. Ayağıma top attı.
Arkadaşlar.
Kahve.
Aa!
Tamam. Biz
Arkadaşlar.
Sen gel.
Bu video bu kadar olsun.
Sandalye farkında tamam.
Normalde ekleyebilseydim şu videoyu arkasına ekleyecektim.
Bu alan içinde. Karşı karşı karşı. Kocaman büyük alan.
Yan yana geçin, videoyu kapatacağım. Yan yana geçin, videoyu kapatacağım ha.
Yan yana geçin diyorum, orada uzaklaşıyorlar.
Yan yana geçin video. Mert. Videoyu kapatacağız. Hadi. Bak.
Hadi abi.
Like işte, abone işte.
Ay bye.
Like işte.
Hmm, yüz seksen.
O kadar. O kadar istemem.
Arkadaşlar beş beş dakika Murat'a kışkırtma. on beş.
Şu Murat yüzünden düştüm, yalan yok. Orada kaçmasaydı düşmeyecek. Yani Murat'ı bir kışkırtma videosu yapacağım. Büyük bir ihtimal. Yani o bu videoya kaç like gelmiş? Ama oldu mu şimdi ya? Murat'ı bu kadar mı seviyorsunuz ya? Ne ya? Sonra bu bu videoyu izlemişler. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bunu videonun arkasına ekleyeceğim. Şu an bacağım çok kötü. Zar zor basıyorum.
Ya başka bir
üç like geldi, birini ben attım.
Şu an acayip çok, bacağım çok fena ağrıyor.
Lütfen beş like atın.
Orada. Hehe. Pembe tel. Gözükmüyor ama pembe bu. Neyse, bay bay.
Orada pembe terlik sizi azıcık güldürmek içindi. Ama gerçekten pembe.
Geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Bu videonun altına geçmiş olsun Sait falan yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Beni sevdiğinizi anlarım yani. Ben on bir bir de senden de özür dilerim. Bilmiyordum. Söylesen atmazdım yani. Video fikri gelmedi aklıma. Ben de bunu çektim. Birazdan şu videoları izleyeceğim. Hepsini izleyemedim. Bunları. Nasıl kanal özelleştirilir videosunu niye izlemedim? Çünkü buna benzer bir video atmıştı. Bu arada bu, ikinci kanalım bu. Kim abonelikten çıktı? Kim abonelikten çıktı? Burada beş aboneydim ben. Aa bak işte o dediğim video bu. Değil. Aynen değil.
Allah'ım.
Ay yanlış demişim.
Kaç. Kaç. Normalde ben bu kadar kötü oynamıyorum. Takımda ben böyle.
Ayağım çok acıyor ya. Neyse bay bay.